Yapacak.
Selamünaleyküm sevgili dostlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, e, gördüğünüz gibi bugün e, çok güzel bir kahvaltı sofrasına uyandım. Mükellef bir kahvaltı sofrası. Akrabama kahvaltıya geldim. E, gördüğünüz gibi bir kuş sütü eksik. Gayet güzel bir kahvaltı sofrası. Sizlerle şöyle bir paylaşayım dedim. Evet sevgili dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Evet.
Bizler çok iyiyiz. Ve e, dostlarımızla, akrabalarımızla kahvaltı yapmaya e, inşallah yapmayı nasip edecek Rabbim.
Suyu koyayım da dökmesin. Gelmesin, gelmesin diyorum ben.
Esila, nasılsın? Söyle bakayım bana.
İyiyim.
Allah iyilik versin tatlım benim. Okula başlamışsın.
Evet.
Kaçıncı sınıftasın?
Birinci.
Nasıl, öğretmeninden memnun musun?
Evet, memnunum. Adı da Selin.
Adı ne?
Selin.
Selen, Selin.
Selin Selin.
Kız ya, bayan yani öğretmenin.
Hı hı.
İnşallah Allah sana başarılar verir. Zihin açıklığı verir.
İnşallah.
Ee, ve başarılı bir şekilde inşallah okuluna devam edersin Esila'cığım. Sen hangi okula gidiyorsun?
Birinci sınıf dedim.
Gazi.
Gazi.
Gazi Okulu'na gidiyorsun.
Şu aşağıdakiler.
Esila.
Hı.
Demek sen Gazi Okulu'na gidiyorsun. Memnunsun değil mi okulundan?
Evet.
Arkadaşların oldu mu?
Hı hı, çok güzeller.
Ha. İsimleri ne arkadaşlarının?
Hepsi nereden bilsin Nilüfer?
<laughs>
Ne dedi bu şimdi? <laughs> İnsan arkadaşlarının ismini bilmez mi ne mesela?
Tabii.
Ee, biraz adlarını biliyorum. Bir tanesinin e, adı şeydi.
Bu anneanne çok fevri
Daha bir hafta oldu ya.
Bir tane arkadaşımın ismi Eylül.
davranıyor.
Bir tanesinin adı da şey.
Aralık.
Hayır, başka.
Ama olsun, sen bak bir haftada bir tane ismini öğrenmişsin ya, ne kadar güzel. Bir dahakinde daha çok öğrenirsin. Oldu mu Esila'cığım?
Bir haftada o kadar.
Tabii.
Çınar arkadaşım var bir de erkek.
Aferin. Çınar da var. Hmm.
Çınar mavi giyiyor, kızlar da pembe giyiyor.
Ha.
Aa, öyle mi okulunuzda?
Hı hı.
Hmm.
Çok güzel.
Allah başarılar versin tatlım benim. Dur bir de şu manzarayı da alayım. Do- buradan basınca donuyor mu Münevver abla bu?
Aha.
Evet sevgili dostlarım, gerçekten çok güzel manzaralı bir yerdeyim. Manzara harika. Tam Bartın'ın e, yüksek yerindeyim. Ve şöyle güzel bir manzarayı size alayım. Manzarayı göstermeden edemedim. Bütün Bartın'ın yarısı ayaklarının altında yani. Zaten Bartın çok düzlük bir alan değil. Her yer yüksek. E, yüksek olduğu için de e, manzarası çok güzel oluyor.
Bu patates taşı.
E, coğrafi yönünden Bartın böyle güzel bir yer yani. Manzarası çok güzel.
Esile be. Çatalım düştü. Keçi alsın.
Ne oldu annem? İçine düştü.
Su koyar mısın dedim de bana.
Ben de ben şuradan peynirlesi
Orada al bardak damacanadan koy.
yapacağım.
Bak köy peyniri söylüyor. Köy peyniri mi? Aha, bu köy peyniri.
Ay şekeri ben şekeri yaptırıyor.
Kayınvalidem köyündeki kadına yaptırdı bana. Ha, sararmış mı? Yok öyle, öyle geldi.
Kaşar.
Kaşar peyniri gibi geldi böyle. Rengi böyle geldi. <laughs> Abla biberi uzanabiliyor mu? Bak közlenmiş biber.
Şu Bartın Yeni Devlet Hastanesi olacak değil mi? Şu bina.
Anne al.
Öndeki. Şöyle bir büyüteyim de bakalım.
Al anneanne.
Bu yeni devlet hastanesi olacak Bartın'ın.
Teyzemin tabağına koyuvereceğim mi? Teyze.
Bir nohut koymasın. Alırım ben sonra.
Alırsın o zaman.
Ben su içeceğim.
Sabah kahvaltısını olmaz diye yapmadım. Genellikle hani akşamları yapıyorum da.
Anne buraya elin değmesin çünkü su var.
Mira'nın doğum günü varmış akşamüstü.
Anne biliyorum söyledim ya ben sana başında.
Ha, sen söyle dedim.
Sen o yüzden biliyorsun.
Evet sevgili dostlar. Bugün de bu kadar olsun.
Anneannem bana söyledi.
Ben de kahvaltıya geçeceğim şimdi. Bu kadar çekim yeter.
Anne akşam bir sürpriz yapalım mı?
Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum.
Anne, anne biz ne hediye alacağız?
Bana destek olmuş olursunuz. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Doğru bir hediyemiz var.
Şimdiden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Anne akşam Miranlara gider mi?
Allah yar ve yardımcımız olsun sevgili dostlarım.
Köy, köydelermiş.
Köyde mi kutlayacaklar?
Hı hı.
Anne.
Allah'a emanet.
Bak.
Hı?
Hoşça kalın.
İçli köfte yesene. Çok güzel.
Şu mu?
Ha, anne alıver teyzemi. Ha, koy. Bir ye bakalım.
Tamam tamam ya bakayım ben.
Bak. Bunu küçük yapmışlar. Elazığlılar bu şekilde yapıp haşlıyorlar abla. Salçalı suda.
İçinde bir şey var mı?
Tabii kıyma var burada.